Türkiye'nin Türkiye'nin Suriye ile sınırı delik deşik. Mahkemenin önüne gelmek isteyen insanlar var. Onlara yapılan muameleye bakın. Su sıkılıyor, gaz sıkılıyor. Milletvekillerimiz gaza maruz kalıyor. Bu panzeri buradan çektireceğiz arkadaşlar. Bu panzer burada durmayacak. Bu panzer burada durduğu sürece bu arkadaşların sakinleşmesi mümkün değil.
Yani böyle bir şey yapmaya ne iktidarın, ne hükümetin, ne başbakanın, hiç kimsenin hakkı yok. Gelsin buraya başbakan, duruma el koysun. Yani Suriye sınırında mülteci kamplarına gidiliyor. Oradaki e, mültecilere her türlü imkan sağlanıyor. Benim vatandaşıma, benim yurttaşıma bu hak değil. Yani böyle bir hak olmaz, böyle bir adalet olmaz. Sayın Başbakan'ı göreve davet ediyorum. İçişleri Bakanı'nı acil göreve davet ediyorum. Böyle bir insan hakları, böyle bir hukuk, böyle bir adalet, böyle bir demokrasi olmaz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu demokrasinin işlemesi için sonuna kadar mücadele edeceğiz.
Suriye sınırında bu kadar güvenlik önlemi yok arkadaşlar. Bakın, Suriye sınırında bu kadar güvenlik